Arkadaşlar çok dik bir yokuştayız şu anda. El freniyle nasıl kalkılır yokuşta onu göstereceğim. Normalde yarım debriyajda da kalkabiliriz ama çok dik yokuşlarda el freni gerekebiliyor. Hem daha sağlıklı, geriye kaçırmamak için. Çok dik bir yokuş. Şimdi bunu trafikte düşünün arkadaşlar. Arkanızda araçlar var, ışıklardasınız, dik bir yokuşta kaldınız. Yarım debriyaj olarak da kalkabilirsiniz ama bir anda heyecandan debriyajı bırakanlar oluyor. Gaza fazla basanlar oluyor. Gaza fazla bastığı zaman debriyajı oynatanlar oluyor. O koordinasyonu yakalayamayanlar çok arkadaşlar. Bu nedenle daha basit bir yöntem var. Bunu da deneyebilirsiniz. Öncelikle kalkış vitesimiz 1. Debriyaja bastım. Birinci vitesimi aldım. Ayağım frende. El frenini çekiyorum. Freni bıraktım arkadaşlar. Bakın şu an el freninde araç. Tabii çok tutmayacağız. Ayağımız gene frende olsun. Ama şöyle göstermek için bırakabilirim. Araç kaymıyor şu anda. Şu anda araç kaymıyor. Normal kalkışımızı yapacağız arkadaşlar. Debriyajı biraz kaldırıyoruz. Hafif gaza basıyoruz. Bakın. Aracın önü ileri doğru hareket ediyor. Arkası aşağı doğru iniyor. Yani araç gitmek istiyor. Hareket etmek istiyor. Tam o anda aracın gideceğini, hareket edeceğini anladığınız zaman el frenini indiriyorsunuz ve kalkışınızı yapıyorsunuz. Tekrar yapıyorum. Birinci vitesi aldım. Ayağım debriyajda. El freni çekili şu anda. El frenini çektim. Kaymayı önledim. Şu anda araç kaymıyor. Birinci vitesi. Normal aracımızı kaldırır gibi debriyajı biraz kaldırıyoruz. Hafif gaza basıyoruz. Araba öne doğru yelteniyor. Bakın. Gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Tam o sırada el frenimizi indiriyoruz. Debriyajı gene tutuyoruz tabii ki. Hafif gazla kalkabiliriz. Kaydırmadan rahat bir şekilde aracımızı kaldırabiliriz arkadaşlar.